Herkese selamlar, çokça merhabalar sevgili yengeç burçları, kanalıma hoş geldiniz. on dört yirmi Temmuz haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum ve çok güzel bir hafta diliyorum şimdiden her birinize. Şöyle bir bakalım. Aman aman maşallah maşallah maşallah, çok güzel akışlarınız var. Bakın şurada zaten yolunuz vardı. Burada da yine yolunuz var. Bakın bazı akışlar yollarınıza tekabül ediyor. Yani bazı güzel yardımlar tam da yani bu konuda beklediğim ilahi yardımı, işte ailemden desteğimi, sevdiğim insandan desteğimi, e, aldım. Ya da üstten bekliyordum bir destek. Ben bunları aldım. Çok çok mutluyum. Tam da yani düşündüğüm gibi oldu her şey. İçim rahat diyebileceğiniz olaylar var. Onun dışında sadece aklımdan geçti. Sadece bir şeyleri yakalamak, mıknatıs gibi hayatıma çekmek, bazı iş yerlerinden, insanlardan işte fiyat verdik, geri dönüş bekliyoruz gibi, işte malımızı satacağız, bir düşünüp gelecekler ya da bir insan var gitti hayatımdan, şimdi ondan özür olur, başka bir şey olur, geri dönmesini bekliyorum ya da geri dönsünler bana bir e, kağıt gelecek bir yerden, böyle geri dönüşler bekliyorum dediğiniz U harfinden dolayı durumlarınızda varsa bakın arkadaşlar resmen yakalamışsınız, bunu da hayatınıza çekiyorsunuz. Onun dışında burada bakın elinizde çok özel bir şey var. Yani özel bir yeteneğiniz olabilir. Mesleğinizle ilgili bir hani gerçekten hani kimisi mesleğinde iyidir. Kimisi çok iyidir. Belki siz gerçekten çok iyisiniz. Ve burada bu özel yeteneğinizi kullanarak belki bir meslek seçimine gidebilirsiniz. Para kazanabilirsiniz. Birisinin gözüne hani iş yerine vesaire girebilir. Herkes mesela sadece tek bir dil biliyordur. Siz iki üç dil biliyorsunuzdur. Böyle bir avantajınız vardır. Yani gücünüz budur. Şimdi bunu kullanarak belki birisine istediğiniz bir şeyi yaptırtacaksınız. Belki iş hayatında, eğitim, kariyer, aile hayatında size çok çok e, faydası olabilir. Yine bakın ileriye doğru bir atılım gerçekleştiriyorsunuz diye belki diyeceksiniz ben çok iyi pazarlık yaparım. Belki bir şeyleri daha uygun alacaksınız, kâr edeceksiniz. Bu da olabilir. Ve dediğim gibi düşünüyorsunuz ve takır takır hayatınıza çok güzel akışlar geliyor. Buranın yorumu bu şekilde. Devam ettiğimde bakın bir tane S harfi görüyorum. Karşısında da şöyle yapayım hatta S için biraz tuhaf oluyor. T'ye de benziyor böyle bakınca çünkü. Bakın bir S oluyor, bir T oluyor. Hayırlısı olsun. Bir de iki rakam var bakın karşınızda. Şimdi S harfi bir yolculuk demektir. Bir süreç anlamına gelir.
T harfiyle birleştiğinde hem ilahi adalet adına bir süreç başlayacağını, hakkınızı alacağınız bir döneme girdiğinizi, hak ettiğiniz belki on yıldır çok mutsuzsunuz. Artık o kadar zaman sonra hak ettiğiniz mutluluğu yaşayacağınız bir döneme girebilirsiniz. Onun dışında belki mahkemeniz var, para alacaksınız, bir sonuç alacaksınız. Bunun için oraya gitmeniz gerekebilir. Ya da bulunduğunuz yerde çok huzursuzsunuz, iş değişikliği, yer değişiklikleri yaşayabilirsiniz. Bu sayede belki hani hayatınızın o dengesi yerine gelebilir. Şimdi yanında iki rakamının olması da sizlerin özellikle ikili ilişkilerle alakalı bu hani hem ilahi adalet olabilir hem mahkeme olabilir. Buralarda güzel sonuçlar almanızı, iki kişi belki bir yolculuğa gideceksiniz, bunu anlatıyor diyebilirim ki iki rakamı da aynı zamanda aynı anda iki şeyi birden idare etmeyi anlatır. Yani hem işinizi hem eğitiminizi hem aileyi hem kendi bir de aile büyükleri var, ayrı bir aile, onları da bir de idare etmeye çalışıyorsunuz diyebilirim. Şimdi sevgili arkadaşlar şurada bakın bir ok var, hemen yol onunla birlikte başlıyor. Yani alakasız bir anda, alakasız bir zamanda aldığınız bir karar sizin hayatınızda yeni bir süreci, yolculuğu başlatabilir. Şimdi bu ne demek? Şimdi bir anda gece yarısı uyumanız gereken saat deyip ne bileyim gecenin ikisi. Siz kalkıp o saatte yarından itibaren şöyle yapıyorum diye bir karar alabilirsiniz. Bir anda sabahın altısında yok ya ben o insanla görüşmeyeceğim, bana çok saygısızlık yaptı deyip bir anda o sabah o insanla size merhaba der, siz ona merhaba demezsiniz. Yani anlayamayabilir. Ani kararlar alıp bu aldığınız ani kararları bayağı bir süre devam ettirebilirsiniz. İş olur, bilemiyorum, sağlık olur. Bir anda kalkıp ben e, az yiyeyim ya, bir spor yapayım. Bir anda hiçbir şey yoktu ortada yani. Bir anda böyle bir karar alma durumlarınız olabilir. Artı burada çok güzel bir kağıdınız var. Hayırlara vesile olsun. Şimdi burada yine bir çekim enerjisi başlattığınız bir alan geliyor. Şimdi ördek ağzını gördüğümüz için bir en başta aşk. Aşk mutlulukları, kendi aşk hayatınızla ilgili, sevilmeyle ilgili durumları, artık kardeşiniz varsa, çocuğunuz varsa işte ya da bilemiyorum anne baba, onların diyelim evliliklerinde bir problem varsa bu problemlerin çözülmesi anlamına geliyor. Orta yol bulunabilir. Zaten bir teraziden, bir dengeden bahsetmiştik. Yani bir kişi huzursuz olduğu zaman herkes mutsuz oluyor. Burada huzur ve denge sağlanabilir. Bu bir. İkinci olarak burada ördek genel mutlulukları anlatır. Yani herkesin kendi özeli vardır ve kendi özelinizde yani ufak da olsa bir başarı, bir sorunu hallet. Belki evdekiler anlamayacak bile ya da ne bileyim iş yerindekiler anlamayacak bile ama sizin kendi özelinizde, kendi içinizde çözdüğünüz bir e, sorununuz, bir probleminiz dahi olabilir. Çok güzel bir çözüm dönemi geliyor. Şimdi şuralara baktığımda hep bakın yukarı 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 yukarı, insanlar bile yukarıya doğru çıkmaya başlamış. Bunun iki anlamı var. Bir, şirket olarak, okul olarak, bilemiyorum, apartman olarak mesela kalkarsınız eviniz ya eskidir.
Bir tamirat, tadilat yaptıralım, bir boya, badana yaptıralım dersiniz. Hepinizin, yani sonuçta o ev, hepinizin evi çok güzel gözükür dışarıdan binaya bakıldığında. Böyle bir şey olabilir ya da şirket olarak büyüyebilirsiniz. İşte hep beraber bir başarı sağlayabilirsiniz. Böyle bir olay var. Veyahut da mesela şimdi ailenize para gelir, mirastır, başka bir şeydir. E, herkesin cebi daha fazla para görür. Hepiniz birlikte kalkınırsınız. Ya böyle küçük hani aile olarak e, iki kişi belki bir şeyler yapıyorsunuz. Burada hepinize çok güzel bir şey gelebilir. Ya da dediğim gibi böyle daha toplu anlamda bir yükseliş. Asgari ücrete bile bir zam geldiği zaman bütün asgari ücretlilerin maaşında bir artış oluyor. Yani komple bir artış durumu, komple bir yukarı çıkış. Ha, ne kadar sürer bilemem. Ama böyle bir e, yükseliş durumu var. Onun dışında burada sanki bir kalp olacakmış yalnız burada bir kişi bunu hani devam etsin diye bakın tamamlamaya çalışırken biri de burada bir kırıcı kişi olarak yani orayı kırmaya çalışıyor. Kalbi kırmaya çalışıyor, öyle düşünün. Böyle görünüyor ama bakın kimin yolu devam ediyor? Bu aşkı, bu kalbi tamamlamaya çalışan insan. Sadece aşkı insan olarak düşünmeyin. Sizin gündeminiz mesela ne çok istiyorsunuz? Para mı istiyorsunuz? O zaman burada aşk dediğim şeyi siz alabilirsiniz. Mesela para kazanmanızı istemiyordur. Sizi o iş yerinden ya da eşinizi o iş yerinden attırmaya çalışıyordur. Uğraşıyordur sürekli. Bunu bozmaya çalışıyordur. Moral bozmaya çalışıyordur. Böyle bir insan var. Ama kazanan taraf o gözükmüyor. Sevgili dostlar, buradan zaten bahsetmiş idim. Çok güzel gözüküyor aslında ya. Ve bakın bu insan artık geçmişte kalıyor. Çok keyifli. Şimdi burada bir şey var. Şimdi bir size oradan belki şey gibi geliyor, sivilce gibi geliyor ama değil, bakın çok yassı. Sivilce nasıl oluyor biliyor musunuz? Bu böyle olduğu zaman buradan böyle damlayacak gibi oluyor. O damla kurumuş oluyor. Ama böyle değil, bu biraz daha böyle yaygan bir tavrı var. Yani duruşu var, tavrı yok, duruşu var. Bu ne demek biliyor musunuz? Her şey çok iyi. Süt liman, yani hayatım çok şükür, hani ailem, çoluk çocuk, annem babam çok sağlıklıyız. Yani şükür idare ediyoruz ama benim içimde bir şey var arkadaş. Beni elli tane yere götürdüler, gezdirdiler ama benim gönlüm elli birincide. Bir tane şehire gitmek istiyorum, bir şey yapmak istiyorum. Her yere gittik, gezdik ama benim o istediğim bir tane yere gitmedik. Benim aklım orada. Benim aklım şuna takıldı. Tamam, bir sürü şey aldım ama benim aklım ne bileyim o kravatta kaldı. Onu alamadım, çıldırıyorum, benim onu almam lazım. İçinizde böyle bir şey var. Hani her şeyi yaptım ama ya da her şeyi anlattım, söyledim ama anlatmadığım bir şey var. İşte bunu anlatabilirsiniz, bunu yapacak olabilirsiniz. O yüzden böyle gönlünüzdeki bir şey böyle pıt etmiş dışarıya doğru çıkmış. Onun dışında fincanınız bu arada çok temiz. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Biraz içiniz sıkılmış olabilir ama siz bunu halledersiniz diyorum.
Şimdi burada bakın gene çok insan var, görüyor musunuz? O yüzden dedim topluca bir şey var. Hani herkesi ilgilendiren, bilemiyorum. Yani bütün öğrencileri ilgilendiren bir olay olabilir. Bütün ev hanımlarını, bütün şu meslektekileri ilgilendiren bir olay da olabilir. O yüzden bir yükseliş var ama güzel gözüküyor. Şimdi onun dışında genelde böyle hani samimi bir kalabalık var. Şurada kalabalık olsaydı diyecektim ki bir sıkıntı var. Sevmediğiniz insanlarla bir araya geliyorsunuz ama bakın daha çok hanenin içi, hanenin insanları, daha çok bu kişiler gözüktüğü için söz olabilir, nişan olabilir, düğün olabilir, e, mevlidiniz olabilir. Yani belki bir bebek mevlidi olabilir, bilemiyorum. Ama böyle güzel bir şey için herkes toplanıyor. Belki birisinin hani bu hafta doğum günü vardır. Onun için toplanılıyor olabilir şimdi. O yüzden çok tatlı, çok çok güzel gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama E harfleri bakın nerede ya, az önce gördüm. Biri burada, evet. Heh, diğer E de şurada. Gayet güzel bir görüntü var. E harfi de yaptığınız iyiliklerin karşılığını almak manasına geliyor. İki kişisiniz. Güzel bir destek var. Bir karar vermişsiniz. Orada da zaten devam ediyorsunuz. Maşallah diyeyim. Çok güzeldi. Hayırlara vesile olsun. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.